Yüksel Çapar, İngiltere'den geliyorum. Yaklaşık 2 yıldır ilaç kullanıyordum. Şeker, tansiyon, kolesterol. Son bir hafta ben İngiltere'de yaşıyordum. Orada son bir haftadır doktora gidiyordum. Geçmiş bir hafta. Doktorlar tekrar ekstradan ilaçlar verdi. Zaten ilaç kullanımım bayağı zor oluyordu. İlaçların sayısı fazla olduğundan dolayı kullanmayı dahi unutuyordum. Tekrar yeni verilen ilaçlar da artık tuzu biberi oldu. Facebook'ta da zaten Doktor Necat Bey'i görüyordum. Bu ameliyatın şeker ameliyatı olduğunu, şeker hastalığına karşı iyi geldiğini ve bütün hastalıklara da tansiyon, kolesterol gibi diğer hastalıkların da yok olduğunu bildiğim için hastaneyle irtibata geçtim, randevu aldım. Bizi havaalanında karşıladılar, hastaneye kadar getirdiler. Geldiğimiz gün sabah erkenden geldik. Gerekli tahliller, tetkikler yapıldı. Aynı gün tahliller sonuçlarında herhangi bir problem çıkmadığından dolayı aynı gün ameliyata aldılar. Ameliyatım gayet güzel geçti. Memnunum. İnşallah bundan sonra ilaçsız bir hayat düşünüyorum. İlaç kullanmadan yaşayacağım. Bütün hastanenin hizmetlerinden memnun kaldık. Güzel bir ortamdı. Bu tür hastalıkları olan insanlara tavsiye ederim. Hastalıklarla yaşamayın. Bütün hastalıklardan kurtulmak istiyorsanız Necat Bey ile irtibata geçebilirsiniz. Teşekkür ederim. Sağ olun.